Hazreti İsmail İbrahim Aleyhisselam'ın oğludur. Hacer adındaki zevcesinden dünyaya gelmiştir. Bu muhterem Hacer bir cariye idi. Bunu Mısır hükümdarı İbrahim peygamberin zevcesi Sare'ye bağışlamıştı. Sare de bunu kocası İbrahim Aleyhisselam'a vermişti. Sahih görülen bir rivayete göre Hacer Sare'den önce vefat etmiştir. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın emriyle Hacer'i ve oğlu İsmail'i alıp Hicaz'da Kabe'nin bulunduğu yere kadar götürdü. Onları orada bıraktı. Yemen'den gelmekte olan Cürhüm kabileleri de bunlara arkadaşlık ettiler. O zamana kadar ıssız ve susuz bulunan Mekke vadisini bunlar imar ettiler. Bunların ayakları bereketiyle Zemzem denilen su meydana çıktı. Artık oralar şenlenmişti. Hazreti İbrahim bir aralık bir rüya gördü. Bu Yüce Allah'ın bir vahyiydi. Ona oğlu İsmail'i kurban etmesi emrolunmuştu. Bunun üzerine henüz on iki yaşında bulunan oğlu Hazreti İsmail'i Mekke'de Sebir Dağı'nın eteğinde tenha bir yere götürdü. Onu Allah rızası için kurban etmek istiyordu. Bu sevgili yavru da "Babacığım, emrolunduğun şeyi yap, İnşallah beni sabredenlerden bulursun" diyordu. Bu Allah yolunda olan fedakarlığın en yüksek bir nişanı idi. Fakat Yüce Allah lütfetti. Baba ile oğlun şu teslimiyetine mükafat olarak Hazreti İsmail yerine kurban edilecek bir koç ihsan etti. Böylece bu masum yavru kurban edilmekten kurtuldu. İsmail aleyhisselam büyüdü ve Cürhüm kabilesinden bir kızla evlendi. on iki çocuğu oldu. İbrahim aleyhisselam ara sıra gelir oğlunu görürdü. Sonra Hazreti İsmail'in oğulları ve torunları çoğalıp etrafa hakim olmuşlardı. Hazreti İsmail babası Hazreti İbrahim'in şeriatı diniyle amel etmek üzere Yemen kabilelerine ve Amalika denilen eski bir kavme peygamber gönderilmişti. Hazreti İbrahim'den kırk sene sonra yüz otuz yedi yaşında vefat ettiği ve anası Hacer'in Hicr'deki kabri civarına gömüldüğü rivayet edilir.